İlk hem tek hem de son aşkımsın.
Ay sağ ol Hüsnü.
Bir şey değil Suat, bir şey değil. Uyu artık hadi.
Hüsnü. Bir bardak da su getirsin hazır kalkmışken hayatım.
Kalkmadım ki ben kızım.
Hadi hayatım sana zahmet hadi.
Getireyim Suat, getireyim.
Ah, içim yanmış.
Tamam tamam getiriyorum, su getiriyorum işte. Hey yarabbim ya Resulallah ya.
Kaç hafta kaldı lan okulun bitmesine?
Var da abicim hiç heveslenme boşuna.
Ben çok sıkıldım oğlum. Kafam almıyor artık hiçbir dersi.
Sen daha yeni mi sıkıldın abicim? Ben kaç aydır patlıyorum resmen ya.
Aha, Oğlum CD'ci gelmiş lan.
Yeni CD'ler.
Bu yeni oğlum.
Aa, harbiden ha.
Güzel.
CD'ci gelmiş hanım.
Bir iki oyun alalım takılalım gel kafamız dağılsın azıcık ya.
Şşt, ne oluyor orada?
Tamam olur abicim.
Kaçma!
Aa, ne oluyor ya? Aa, Ne oldu?
Dur kaçma! Oo, bunlar da bize kaldı.
Canlı belgesel resmen. Ceylan kaçıyor, aslan kovalıyor.
Kesin yakalanacak kesin.
Kesin yandı o yandı. Geçmiş olsun. Abi Aa ben bunu oynamıştım.
Şunu ben alayım.
Al.
Tamam.
Çok güzel ha.
Barbaros hadi Barbaros.
Sağ ol.
Arkadaşlar dağılalım yakalamasınlar bizi
Hadi hadi. Oley be oley. Oh, bedavadan oyun.
İyi oldu bu bilgisayarı tamir ettirmemiz abicim. İnternet kafeye para yedirmekten canımız çıkmıştı vallahi.
Hakikaten lan. Allah'tan babam da bir şey demedi.
Ders çalışıyoruz abicim ne diyecek ki?
Yani. Bitti lan bu oyunda. Hadi öbür CD'yi takalım.
Takalım abicim ver. Ver. Oo. Bu ne be?
Oyun değil oğlum bu.
Oyundan daha iyi ama abicim.
Süper lan süper.
Yaz bakalım Şuleciğim. 17 ile 5'i toplayalım. 5'i 7'nin altına yaz. 5 ile 7'yi toplarsan kaç eder?
5.
Eyvah.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Evet. Of. Anne bu kime benzemiş ya? Ben delireceğim ya.
Sıkma benim prensesimi. Daha küçük o bilmez kızım.
Oh be.
Saatler olsun Hüsnücüğüm.
Tamam tamam tamam, sonra koklarsın Suat, sonra.
Mis gibi kokmuşsun, bir koklasaydım seni be.
Tamam Suat'cığım, sonra koklarsın sonra.
Oh canım, bir çay koyayım ben sana ha? Tamam.
E hadi koy. İyi geldi vallahi, hafifledim ha, kaç saattir koştur koştur.
Kıyamam ben kocama. Ay canım.
Heh.
Yeliz abla nasıl olmuş baba?
İyi. Çıkartacaklardı bu gece eve.
Geçmiş olsuna gitmek lazım Hüsnü. Al sen seversin canım.
E tabii git Suat, yemek falan da götür. İş yapamaz bir süre kadın, yardımcı olalım.
Olursa hayatım, sen hiç merak etme.
Bizim sıpalar nerede ya? 2 saattir çıkmadılar odadan. Ha?
Bir ders aşkıdır gidiyor bugün baba.
Ah.
Öğleden beri içerideler.
Yok ya.
Maşallah de Hüsnü. Akılları başlarına geldi herhalde. Anladılar tabii sorumluluklarını çocuklarım.
Kim? Bizimkiler mi?
Ha?
Duy da inanma Suat.
Niye öyle diyorsun Hüsnü?
Malımı biliyorum ben kızım, malımı. Ruhunu biliyorum bu sıpaların.
Şule'cim 5 5 daha kaç eder?
Ay, ay pes vallahi.
Oo, oğlum.
Ne yapıyorsunuz lan eşek sıpaları?
Ders çalışıyoruz baba.
Çıkar mısın lütfen? Tam en zevkli yerinde bölüyorsun.
Zevkli yeri mi? Neresiymiş orası, gösterin bakayım.
Ya baba baksan anlayacak mısın sanki ya?
Rahatsız etme baba artık. Çık lütfen.
Bakıp çıkacağım ya, meraklısı değilim. Ne dersiymiş bu?
Nasıl? Güzel güzel çalışıyorlar değil mi babası? He?
Ya çok güzel çalışıyorlar Suat bak.
Ay, değil mi? Aa! Aa!
Aa, aslan deyip durma şunları. Sıpa bunlar, sıpa.
Aa!
Çıplak kadın resimlerine bakıyorlar bilgisayarda.
Sıpalar.
Şşt, bakma kızım, bakma sen.
Ya baba ya.
Vallahi korsan CD'cinin kazığı baba. Biz bilmiyorduk bu CD'nin böyle olduğunu.
Ulan özrünüz kabahatinizden büyük be. Korsan CD'cide ne işiniz var? Çıkın dışarı Suat. Çıkın, çıkın bizi baş başa bırakın.
Hüsnücüğüm, vurma kurban olayım, acıtma canlarını.
Çık, çık, çık tamam, tamam.
Bak kocaman delikanlı oldular, bak. İyiye bak, bak, bak.
Tamam Suat, çık. Çıkın hadi. Olmaz, olmaz onlara bir şey hadi.
Yapma çocuklara bir şey yapma.
Hadi çıkın bakayım hadi, hadi.
Heh, hadi yapma.
Şu bende kalsın.
Oho baba cepledin hemen.
Ayıp olmuyor mu yani baba?
İmha etmek için aldım lan. Sapık mıyım ben sizin gibi eşek sıpaları?